O kimsenin umurunda olmayan yerde kendi kendini umursamak zorundasın. Öz disiplinden kasıt bu. Biliyorsun bir işi yapabilmenin iki tane kuralı var. Ya para harcayacaksın ya zaman harcayacaksın.
Evet.
Çoğunlukla ikisini birden harcayacaksın. <laughs> Masada herhangi bir şey konuşuyoruz. Hemen onun aklına bir proje geliyor. Ya benim bir projem vardı biliyor musun falan diye. <laughs> Ne zaman vardı abi? Dört yıl önce düşündüydüm falan. Lan yapay zeka geldi zaten o gitmiş yani. Bir duruma geliyor herkeste. Sevgili Didem, nasılsınız?
İyiyim canım hocam, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben gayet iyiyim.
Ne konuşuyoruz bugün? Konuyu biliyorum ama sorasım geldi. Çok alıştık bu duruma.
Sevgili Didem, hem girişimler aşamasında hem projeler aşamasında hem de danışmanlık seviyesinde masada beraber vakit geçirdiğim insanların ortak yaşadığı, buna ben de dahilim, ortak yaşadığı, hepimizin ortak çok önemli bir probleminden bahsetmek istiyorum. Bugün buraya böyle Nergis'cim yazar, öz disiplin.
Yaşasın. <laughs> Sizden dinlemek güzel olacak.
Bu <laughs> teşekkür ederim. Bir markacı olarak kendi tecrübelerim üzerinden hikayeyi anlatmak istiyorum. Çünkü öz disiplin aslında bir markalaşmanın alt konusu değil. Fakat markalaşma ile ilgili çalışan insanların çok büyük bir bölümü bir serbest çalışan olduğu için ya bir girişimin içindeler ya bir projenin içerisindeler ya kendi işlerini var etmeye çalışıyorlar, o düzenek içerisindeler. Bu sürecin içerisinde çok önemli bir değişimin bu etkisinin altında kalıyorlar. Kendi disiplinlerini kendilerini geliştirmesi gerekliliğinin altında kalıyorlar. Buna ben de dahil. O yüzden kendi tecrübelerim üzerinden anlatmak istiyorum. Ve aynı zamanda masada beraber vakit geçirdiğim insanların yaşadığı tecrübeler üzerinden de. Çünkü bu beceriler mevzusunu anlamakta birazcık zorlanıyoruz. Bunu Açık Beyin'de de sıklıkla gündem ediyoruz. Bu yeni dünya becerileri diye tarif ettiğimiz bir şey var.
Hı hı.
Eskiden bu beceriler ehliyetin var mı? İşte Excel kullanabiliyor musun falan, İngilizcen var mı gibi bir beceri setiydi. Şimdi bu yeni beceri seti esnek misin, işte ekipler hızlı ekip kurabiliyor musun, öz disipline sahip misin gibi yeni bir set var ve bu hayatımızı belirgin bir şekilde kilitliyor.
Hı hı.
Bir önceki videoda, bu ikinci kariyer videosu, lütfen bakınız şurada <laughs> şeyde, bir küçük söylediğim gibi burada tekrar etmek istiyorum aynı konuyu.
Evet.
Biz kültür olarak hiyerarşik kültürden gelen bir yapıda olduğumuz için kültürel yatkınlığımız, biz çok çalışkan olabiliriz, biz özverili olabiliriz, biz işimize karşı, projemize karşı, girişimimize karşı böyle kalbi ve çok güzel duygular taşıyabiliriz ama başımızda müdür yoksa sabah dokuzda işe gitmeyiz. <laughs> Hepimizin ortak davranışı ve ortak geliştirdiği hikayelerden bir tanesi. Biz sabahleyin dokuzda uyanmak istemeyiz ya da kolaycı bir şekilde hazlarımıza yeniliriz. Yani daha keyif aldığımız şeyler öne geçer, keyif almadığımız, ben ona bizim işte bulaşık yıkamak diyorum. <laughs> Keyif almadığımız işlerin kendisini devamlı sarkıtırız, birikir ve dejenere bir iş süreci oluşur sıklıkla.
Ve bu öz disiplinsizlik halinden kaynaklı da birçok işi yürütemeyiz. Bunu çok kritik bulduğum için altını çizerek söylüyorum Didem. Bazen hani şey diye konuşuyoruz ya, iyi stratejiler, muhteşem iş fikri, konumlanmayı çalıştık mı? Harika, amaçlar belli mi? Hedefi belirledik mi? Taktiksel hamlelerimiz belli mi? Peki bizi neyle ayırt edeceğiz falan, manşetimiz belli mi? Sosyal medya belli mi? Bu kadar hengamenin içerisinde işin olmamasının nedenlerinden biri de öz disiplin problemi olabiliyor.
Çok önemli nedenlerinden biri hem de.
Çünkü algoritma adaptasyonu isteyen bir yapının içerisindeyiz artık ve algoritmalar belli bir ritim, belli bir armonik bir ritim istiyor ve biz öz disiplinimiz buna uygun değilse, aritmik davranıyorsak, iki ay çok çabalı bir şey yapıyor, sonraki üç ay yatıyor falan gibi bir davranış yapıyorsak, çoğunlukla işte üç gidiyoruz, dört geri geliyoruz, iki bir daha gidiyoruz, bir geri geliyoruz ve işin sonunda olduğumuz yerden üç adım ileride bir yere varabiliyoruz birkaç yıl sonrasında. Bu öz disiplin hikayesine bu yüzden bakmak istiyorum. Sevgili Ömer hatırlattı Mustafa Acungil'in lafı. Öz disipline başlarsam bununla başlarım gerçekten. Bizim zihnimiz işi mekana kurarak konumlandırır. Yeni dönemde işin kendisi artık zamana konumlanarak kurgulanıyor. O yüzden öz disiplinin bence başlangıcı, kendi tecrübemden söylüyorum, sağlam bir takvim. İyi bir takvim yoksa, hatta takvimsel alışkanlıklarınıza birkaç hafta boyunca bakıp sonra o alışkanlıklara uygun şekilde düzgün sabah kalkış planı, hareket planı, toplantılar, toplantıya gidiş vakitleri, o gidiş vakitlerinin içerisinde artı yapılabilecekler var mı? Arabanla mı gidiyorsun, toplu taşımayla mı gidiyorsun, özellikle yürüme planları mı koyuyorsun gibi bir düzenekler silsilesi yoksa eğer, yani kendinden düzgün veri toplayıp rutinlerine, alışkanlıklarına bakarak takvimini düzgün bir şekilde düzenlemeyi bilmiyorsan eğer, senin takvimin her zaman şöyle olur. Mükemmel, cillop gibi toplantılar bilmemlere peş peşine konur. Daha salı günü sabahleyin saat dokuz buçuk civarında tüm takvim şişer. Onu iptal et, Hüseyin abi gelemiyorum özür dilerim falan <laughs> diye devam et falan gibi şişkin bir, yani yapılamaz bir iş planına eksiler daha işte iş listende eksi vererek gittiğin süreçlerin içerisine girmiş oluyorsun. Şimdi baştan şunu da söyleyeyim. Biz yani Türkler olarak, Doğu kültürünün genel altyapısında bir insan olarak da böyle bir makine gibi, bir bilgisayar gibi checklistimiz var, bunu yapıyoruz duygusunu da sevmiyoruz.
Hı hı.
Ama özellikle freelance, serbest bir çalışansak ya da bir girişim ya da projenin içerisindeysek, bir süreç yürütüyorsak takip alanları kurmak zorundayız. Biz artık eskisi gibi şöyle çalışmıyoruz. Yani hani bugün yapmamız gereken iki tane işimiz var. Birincisi bunu buradan alacağız, buraya koyacağız. İkincisinde bunu da böyle yapacağız, böyle yapacağız diye bir yapımız yok. Bizim aynı anda sekiz, on, yirmi tane başlığımız, o başlıkların altında küçük küçük, bazısı şöyle üç saniyelik. Ona o telefonu açıp hatırlatma ya da dur onu yapma, bunu yaptık mı bakma, oradaki süreç düzgün ilerliyor mu kontrol etme gibi.
Hı hı.
Ama bu gibilerden oluşan, onlarca başlıktan oluşan bir ritmimiz var ve bu şey gibi, küçük küçük kutu doldurarak oluşturduğumuz bir resim yapmak gibi.
Yani oradaki o bir dakikalık işi yapmadığımızda bu dört gün sonra probleme dönüyor.
Evet.
Ama o bir dakikalık bir iş. Yani hani ne olacak canım ya onu da öyle demeseydik ya da işte onu kontrol etmeseydim dediğinde işte dört gün sonra beklentini karşılayamayan bir işle, mesela bir ekiple çalışıyorsun, bir şey istedin, işi de takip etmiyorsun. Sonra dört gün sonra o iş sana geldiğinde, takip etmediğinde e, karşılaştığın şey hayal kırıklığı oluşturuyorsa suçlusu kim? Takip etmediğin için sensin. Hani o yüzden o bir dakika ayırıp o süreci görüp nasıl gidiyor'ya bakıp iki dakika sohbet edip falan devam eden bir ritimde olmak zorundasın. Böyle davrandığında da ortalama bir projede onlarca başlık altında kırılımda her gün verilmesi gereken yüze yakın karar oluyor. Yani o şeyle ilgili söylerler ya, yani hayat hani böyle ağır kararlar ve büyük planlarla alınan bir süreç değil. Her gün verdiğin o küçük küçük kararlarla oluşan bir şey. Gerçekten de böyle. Artık yeni yaptığımız işlerin büyük bir bölümü günlük olarak verdiğimiz o küçük küçük kararları düzgün takip edip tutarlı organize edebilmekle ilgili. O yüzden takvim bu işin ana koşullarından bir tanesi ve takvimdeki veri kesinlikle önceki tecrübelerimize bakarak. Mustafa Acungil'in bu çevik yaşam yaklaşımının içinde vardır. Çok da beğendiğim bir yaklaşım. Haftana bak, önce haftanı düzgün bir şekilde ne yaşıyorsan onu net et. Sonra oradan bir ortalama çıkart. Yani sen neye ne kadar vakit ayırıyorsun, neye ne kadar ilgileniyorsun, ne yapıyorsun, ne ediyorsun. Bir kere bunu bir fark et. Arada aksaklıklar varsa halletmek için yeni alışkanlıklar edin. Arada, arada bir aksaklık yoksa oradaki ola geleni kabullen ve ona uyum sağlayarak davran. Çalışma zamanlamana göre esneklik yapman mümkün. Sabahları gerçekten dokuzda kalkmayı istemiyorsan, sevmiyorsan kalkma. onda kalk, on birde kalk, ona göre bir iş planı çıkart. Ama burada çalışman gereken bir zamanlaman bu sefer muhtemelen akşama doğru sarkacaktır.
Evet.
Bu sosyal hayatını bozacak, uyku düzeninde dejenerasyona neden olacak falan. Bunları kabullen, bunlara adapte ol. Yani kendi kişiliğinle buradaki gelişmenin kendisini birbirinin içinde tut.
Hı hı.
Biliyorsun bir işi yapabilmenin iki tane kuralı var. Ya para harcayacaksın ya zaman harcayacaksın.
Evet.
Çoğunlukla ikisini birden harcayacaksın. <laughs> Şeyde. Yani biz bir projeden ya da yapıdan bahsediyorken böyle ilerliyor. İkincisi, takvimi yerleştirdik. Ama takvimi şöyle yerleştirdik. Ne zaman yemeğe ne kadar vakit ayırıyorsunu da koyarak yerleştirdik. Çünkü böyle bir yapıda sürdürülemez bazı sorunlar oluşuyor. Eğer yeme içme planını, işte sabahleyin duş almaktan keyif alıyorsan oradaki süreci, sabahleyin bir yarım saat kahve içmekten keyif alıyorsan, kendi başına düşünmekten keyif alıyorsan, müzik dinlemekten keyif alıyorsan, oradaki alışkanlıkları da o takvime yerleştirmediysen, işte bu kötü Amerikan filmlerinde olduğu gibi sandviçin mayonezini gözüne soktuğun, <laughs> oradan işte elindeki kahveyi saçarak metrobüse binmeye çalıştığın falan diye. Bu komedi temelli filmlerin içerisinde şakalı ve güzel görünüyor da pratikte hiç iyi değil yani. Hani böyle <laughs> bir şeyde yani çirkin bir şeye dönüşebiliyor. O yüzden bunları bunları planlamak ve gerçekçi olmak gerekiyor.
Hı hı.
Hani burada tutarlı, düzgün olmak gerekiyor. Önemli bir başlık, bu zaman planının içerisine yerleştirmek için söylüyorum. İki türlü bu akışın kendisini düzenleyecek zaman artı zaman ayırmak gerekiyor.
Evet.
Bunlardan bir tanesi her gün telefon, online ya da face to face toplantılar, iş ilişkileri, insanlar, kontaklar, masaya geliyoruz. Bir kere bu her zaman yapılacak iş üretir. Akşamleyin gelip bu geçirdiğin günün içerisinden doğan işleri not etmeyi bilmezsen, hani üzerinde planlama yapmayı bilmezsen, o yapmayı bilmediğin planlamalar birikir. Hemen aynı hafta sonu senin kulağının dibine patlar. <laughs> Hani mevzuyla alakalı olamayan işler ya da gidemeyen işler. Halbuki onlar küçük küçük şeyler. Hani not alıp ha ona dur bak şu telefonu ona gönderecektim unutmayayım. Hani oradan gelen maili dur şu tarafa bir aktarayım yani şeyin içerisinde. Aa bak bu çok güzel bir yeni tanışmaydı. Ben bunu kendi de telefon rehberime kaydedeyim ki yarın öbür gün bir şey olduğunda onu sağlıklı bir şekilde ulaşabileyim gibi basit işleyişlerden bahsediyorum.
Hı hı.
Yani basit mekaniklerden bahsediyorum. Artık iş bu basit mekaniklerin korelasyonu üzerine kurulu. Bunu tarif etmek gerekiyor. İkinci bir zamanda şuna ayırmak gerekiyor. Güzel, keyifli bir toplantı yaptın. Bu bir tanışma toplantısı olabilir, araştırma geliştirme toplantısı olabilir. Bu toplantılar kendi içinde üç başlığa ayrılıyor. Bir, rutin devam eden uygulama. O neyse, yani hangi uygulama için toplantı yapıyorsan onun kendisi. İkincisi, toplantıda sohbet ederken olası potansiyeller ve olası yeni iş ilişkisi geliştirme fırsatları. Eğer bunları düşünmeye vakit ayırmazsan arka tarafta, yani toplantıyı yapıp bitirdikten sonra toplantının genel duygusu haricinde asıl geliştirici bilgiyi almamış oluyorsun. O yüzden bir, bir çalışma yaparken, toplantı yaparken, insanlarla vakit geçiriyorken aklına gelen fikirleri not edebilecek bir zaman ayırmayı da normal küçük basit işlerin haricinde hani bunun üzerine düşünmeyi, o ne dediydi, bu nasıl dediydi, bu yaklaşım da fena değildi, böyle de düşünsek mi, bu bizim rekabet koşullarımıza uygun olur mu falan diye de bir vakit ayırmak gerekiyor işin içerisinde. Bu vakti ayırmadığımızda da şöyle oluyor. Çok sağlam, çok güzel, çok keyifli, çok derin bir toplantı yapıyoruz. Toplantıdan tek hatırladığımız ya mekanda soba vardı galiba falan. Ya lan yani <laughs> hani
Aslında tam anlamıyla bir iş geliştirme süreci ayırmaktan bahsediyorsunuz.
artık her toplantı bir iş geliştirme süreci. Hem de bazıları network geliştirme süreci, bazıları proje, fikir, işleyiş, mekanik geliştirme süreci. Şimdi bu da bizi şu proje manyaklığı sürecine getiriyor. <laughs> Şu şaşı tavşanlar, hani, hani projeden boğuluyoruz falan dediğimiz sürece getiriyor.
Evet.
Bunu hani takvimde ya da işleyişte düzgün bir yere yerleştirmek gerekiyor. Çünkü değişen şeylerden bir tanesi de bu. Bak ne yaparsak yapalım artık bizim sohbetimizin kendisi değişime adapte olma çabasından kaynaklı hep projeler üzerine kurulu.
Hı hı.
Yani bak çok rutin bir işten bahsedeyim. Mesela ne olsun? Büfemiz olsun. Yani hani normal bildiğin herhangi ortalama bir yerde tost vesaire falan satan yirmi senedir orada olan büfemiz olsun. Yaşamın kendisinin değişiminden kaynaklı ya yeni ürün koysak mı, şu fena değilmiş. Yani mayonez de artık millete çok kilo yapıyor. Bunu başka türlü mü yapsak? Hani bu yeni ürünü kepekli ekmek. Hep bir proje konuşmak zorundayız. Bak bir büfe için bile. Hani bir yazılım firmasının insan kaynakları departmanı için ürettiği bir yapay zekalı yazılımdaki Proje performansını düşün sen. Öyle mi yapsak, böyle mi yapsak yani hani, hani şeyle alakalı var.
Sonsuz olasılık.
Ve bu kadar olasılık ve projenin olduğu yerde bataklığa girmek normal. Bu kadar çok proje olduğunda gerçekten şaşı tavşana dönüyoruz. Buna mı gideyim, buna mı gideyim, buna mı gideyim, buna mı gideyim falan derken birden kendimizi kaybettiğimiz, daha doğrusu tükendiğimiz, yıldığımız, yılgınlaştığımız bir şeye doğru gidiyoruz. Bir süre sonra şey oluyor. Elimizde evet yanık hissi oluyor.
Sürmenaj.
Yani bir zihnimizde bir yanık hissi oluşuyor. Bunu engellemenin kuralı belli. Bir kere projelerini hızlı bir şekilde not et. Zaten o projelere hafta sonu hızlı bir şekilde göz ucuyla baktığında projelerin dörtte üçünü atacaksın. <laughs> Tamam yani lan bu da ne saçmaymış, bunu yapamayız ya da bunu şimdi istemiyorum falan falan diye. Geri kalan dörtte birine de takviminde zaman ayır, geliştirmek için para ve zaman bulduğunda yatırıma dönüştürmek üzere. Şimdi bu basit bir iş düzeneği. Yani bu şey gibi düşün. Yani hani şimdiki yaptığımız işleri. Böyle yukarıdan aşağı bir sürü bilye geliyor. Sen bilyeleri alıp rengine göre kutulara koyuyorsun gibi ne dönüştürmek. Yani bir basit algoritma sistemine dönüştürmek. Böyle olduğunda bu gelişen bir sistem oluyor. Yani diyorsun ki benim Ar-Ge'm, fikirlerim ya da işte altyapım bunları geliştirmeye, bunları niteliklerle getirmeye müsait. Öteki türlü şöyle oluyor. Bende var ya bir sürü proje var, bak sırtımda taşıyorum falan diye hani büyük bir çöplüğü hiçbir şeye dönüştürmeden, hiçbir ürüne dönüştürmeden benim var ya herkes bak masada şunu yaşıyorum yani benim konumdaki adamların büyük bir bölümünde masada herhangi bir şey konuşuyoruz. Hemen onun aklına bir proje geliyor. Ya benim bir projem vardı biliyor musun falan diye. <laughs> Ne zaman vardı abi? Dört yıl önce düşündüydüm falan. Lan yapay zeka geldi zaten o gitmiş yani. Zaten şunları bir çöpe at falan yani. Yani şey de değiştir gibi bir duruma geliyor herkeste. Herkesin bir fikri, herkesin bir projesi, herkesin de hani bu konuyla alakalı tuhaf bir şey sepeti var yani. Fikirler, projeler bilmem ne sepeti var. O yüzden projeyi hayata geçirmeyi teknik olarak öğrenmek bu sürecin çok önemli koşullarından bir tanesi. Bu da önemli bir başlık. Masaya sıklıkla geliyoruz. Benim bir fikrim var, benim bir projem var, benim bir... Ne var projen? İşte şunu da şuradan alsak da bunu da böyle yapsak olmaz mı? Şimdi ya yani olabilir, olmayabilir dediğinin ne anlama geldiği konusunda hiçbir fikrim yok. Yani hani böyle yani çok önemli bir şey de olabilir, doğru söylüyorsun ama hiçbir önemi olmayabilirdi. Şimdi bunu ikisini ayırt eden ne? Bunu projelendirmiş olmak.
Hı hı.
Bunu şöyle getirirsen olur. Ben bu konuyla alakalı şöyle bir Ar-Ge çalışmasına zaman ayırmam gerekiyor. Bunun şöyle bir bütçesi var. Bir sıra şu çıktıyı almayı istiyorum. Sonra da burada bir pazar araştırması var elimde. Ben bu konuyu bununla da birleştireceğim. Şuradan çıkan bu ürünün pazarda iyi bir yer alacağını, karlılıkta önemli bir fırsat olacağını düşünüyorum. Ben bir fikrim vardı, bunu projelendirdim. Ha bu bir iş işte. Tamam mı? Bu iş ne istiyor? Zaman istiyor, yatırım istiyor. Zaman ve yatırımını bulduğunda buna yaparsın, bu yürür.
Artık takvime girebilir hale geldi.
Girebilir, yönetilebilir ve biçimlendirilebilir. Bu hale gelmemiş iş sadece benim bir fikrim var. Ne yapalım? Simitleri üçgen yapalım. Yani bu bir şey değil. Yani bu bir fikir değil. Bunun fizibilitesini, <laughs> mantığını projelendirmesi. Bu da fena fikir değil bu arada söyleyeyim sana.
Evet. <laughs>
<laughs> <laughs> Bunu düzene geliştirmeden, yani düzgün ritmik hale getirmeden saçma bir konu oluyor böyle konuşmak. Bu bizi bu konuyu öğrenmeye zorunlu tutuyor. Bu öz disiplinin altında söylemiş olayım. Yani proje yapma, bir şeyi projelendirmeyi öğrenmek. Bu arada bununla alakalı külliyata girdiğinizde göreceksiniz, projelendirmeyi öğrenmek böyle bir şey ha.
Evet.
Yani hani öyle şey şey bir hikaye değil. Yani proje dediğim P'den başlar, E ile biter falan, öyle bir hikaye değil. Yani bayağı ciddi kapsamı, işleyişi, yapılandırması, sunum taktikleri, fizibilitesini çıkartma bilmem ne. Ciddi böyle hani altı ay vakit vereceğin, çok çok bir disiplin olarak öğrenmek istesen altı ay vakit vereceğin konulardan bir tanesi olabilir. Şimdi böyle konuşunca, bu kadar çok algoritmayla beraber getirince sanki şey gibi oluyor. Yani öz disiplin kendini projelendirmek. <laughs> Hani böyle öz disiplin hani böyle kademelere ayırmak ve iyi bir iyi bir yapı olarak bir araya getirmek gibi hissediyoruz, görüyoruz. Bu tam olarak tanımlamıyor hikayeyi, şundan kaynaklı. Aynı zamanda zaman geçiyor ya, aslında bu sürece bir proje gibi değil de bir akış gibi bakmak daha verimli sonuçlar veriyor. Böylece daha adaptif davranabiliyorsun. Çünkü hayatımızı neyi projelendir, yani hayatımız ölçeğinde büyüklükteki bir şeyi e, projelendirmeye kalktığımızda ya da biçimlendirdiğimizde zamanın getirdiği değişim etkisinden çok çabuk dejenere olabiliyor.
Evet.
E, o yüzden daha çok buna bir akış gibi bakmak, birazını adaptasyona, doğaç harekete, taktiksel reflekslere bırakmak gerekiyor bu işi yaparken kendi hayatımızın bir bütünü olarak baktığımızda. Ama bunun alt kırılımlarında iyi bir takvime sahip olmak, işte altında yapacağımız işlerin kendisini düzgün projelendirmek, düzgün rutinler ve alışkanlıklar geliştirmek bu arada çok önemli parçalardan bir tanesi.
Hı hı.
Hani biz hepimiz yaratıcı olalım, çılgın olalım, farklı olalım, bilmem ne olalım derken çılgın oluyorum rutinine giriyorsun yanlışlıkla. O öyle değil. Hayatımızın referans noktalarına ihtiyacı var. Zevk aldığımız, yapmayı sevdiğimiz, dönüşümlerinden hoşlandığımız bazı şeyleri, tümünü değil, hayatın bazı bölümlerini refere edebileceğimiz biçimde alışkanlık geliştirmek gerekiyor.
Hı hı.
Abi ben çarşamba akşamları bunu yaparım ya da ben toplantılara girerken buna itina ederim ya da ben sabahları kalktığımda şöyle yaparım gibi rutinler, oluşturulmuş rutinler bizi bu sistemin içerisinde rahat hareket eder durumda tutuyor. Bu referanslar bizi çılgınlık yapma, yeni fikirler geliştirme ya da rutinler dışına çıkma fırsatına dönüştürüyor. Bu rutinleri koyabilmek. Ama rutin ve alışkanlığımız yoksa yaptığımız her şey bir sürmenaj duygusunda <laughs> devam ediyor. Yani her şey, hani hep aynı şeyi yapıyoruz ama bize çılgınlık yapıyormuşuz gibi geliyor falan ya da tam tersi hani bir saçma <laughs> döngünün içerisine giriyoruz.
Evet.
Bak, çok önemli bulduğum başlıklardan bir tanesi şu beklentiyi düzenleme hikayesi Didem. Şimdi biz farkında olmadan kendimizden çok yüksek bir beklentiye girmeye başlıyoruz. Neden? Fikirler, projeler, olasılıklar lan olsa olur ha, yapsam yaparım ha gibi bir zihinsel duruma geçiyoruz ya.
Evet.
Hani ya da mesela bir proje çiziyoruz. Bu projeyi çizmeye kırk beş gün harcıyoruz.
Proje içinde var işte ne bileyim dört bin item'lık bir iş yani. Hani bir sürü şey var. üç yıl sürmesini bekliyoruz ama biz bunun bütününü düşünebildik ya. Bir ay, bir buçuk ay harcadık. Projenin kendisini biçimlendirdik falan. Hani böyle bir hale geldik. Biz farkında olmadan kendimizden onu da yaparım, o zaman bitsin bunu da yaparım, gece de bunu yapayım, sabah da bunu yapayım gibi gereksiz bir yüksek beklentiye dönüştürüyoruz. Yüksek beklenti bizi çok hızlı bir şekilde tükenmişlik havuzuna alıyor.
Hı hı.
Beklentiyi, hayatta yapabileceğimiz şeylerin beklentisini gerçekten yarı yarıya, yüzde elli oranında düşürmek gerekiyor. Yani ben bunların hepsini yaparım ya, ben niye bunu yaparım diyen beynimiz yalan söylemiyor. Yaparsın ama bu hep şey gibi, koşabildiğin en yüksek hızdaki o beş saniyedeki zamanı bunu hep yapabilirmişim zannetmek gibi.
Hı.
Evet, sen yüksek bir hıza çıkabiliyorsun ama orada beş saniye kalabiliyorsun. Yani bizim hayatımız böyle çıkışlar, inişler, bilmem nelere falan olduğu şeyler. Orada olduğu gibi aynı zamanda o beş saniye o hızla koştuktan sonrasında da bir on dakikada ha, ha, ha falan diye kenarda da duruyorsun.
Aynı zamanda inecek. <laughs>
Yani hani o koşu temposu öyle bir şey. Bununla bunun ortalamasını almak, beklentiyi azaltmak gerekiyor kendimizden.
Hı hı.
Yani o beklentiyi azaltma ritmi ve o beklentiyi standartize ederek bakma öz disiplinde kalabilmemize neden oluyor. Çünkü biz kendimize söz veren, sözünde duramayan adama dönüyoruz çok kısa süre içerisinde.
Bu da insanı kendiyle çok büyük bir kavgaya itiyor aslında.
Kavga, yani bu diyetlerde yaşadığımız sorun grubuna girmeye başlıyor. Kesin pazartesi diyete başlıyorum diyorsun. Pazartesi günü diyette geçirdiğin süre iki saat oluyor. O da kahvaltıdan sonra. Yani bir şeydi. Bunun gibi öz disiplinle alakalı bundan sonra sabahları altıda kalkıyorum. Bilmem ne de bilmem ne yapıyorum. Bunlar çok yüksek beklentiler. Yani altıda kalkma, dokuzda kalk ya. Ama yeter ki kalk. Tutarlı bir şekilde dokuzda kalk. Ya dokuzda kalkma, on buçuğa karar ver ama tutarlı bir şekilde on buçukta kalk. Yani buna buna yani o kendi içinde tutarlı ve kontrol edilebilir bir sistemde tutmak kendini. Çünkü artık patron yok. Kimseye mahcup olacağım diye bir kaygı durumu yok. E, sistem seninle, senin başında seninle ilgili değil. Bak bin dokuz yüz seksenli yılları bir yandan sevmiyoruz ama bir yandan güzel bir duygusu vardı. Aslında bir patron seninle ilgiliydi.
Hı hı.
Yani bizim o tiksindiğimiz sabah dokuzda gelmedin falan diyen adam bile aslında bize bizi bize bakıyordu. Yani bizimle ilgileniyordu. Geldiğin gelmediğin yaptığın yerken tabii ki kendi çıkarları için ama ilgileniyordu. Şimdi daha kötü bir fotoğraf var. Kimse seninle ilgilenmiyor.
Evet.
Yani iş yapıyor olduğun halde yapıyorsan var, yapmıyorsan kimse senin yapmadığın işten kaynaklı canımın içi Didem sen niye bugün yapmadın ya, neredesin sen, ne oldu sen hasta mı oldun demiyor.
Kimsenin o nokta umurunda bile değil.
Evet, işte o kimsenin umurunda olmadığı yeri, birazcık böyle duygusal anlamda nedense Türk filmine çevirdik konuyu ama hani <laughs> böyle, böyle bir şeydi.
Olsun.
O kimsenin umurunda olmayan yerde kendi kendini umursamak zorundasın. Öz disiplinden kasıt bu. Yani sistemin içerisindeki olduğun pozisyonda kendi kendini umursamak zorundasın. Kendi kendinin sosyal hayatını, ebeveyn ve aile ilişkilerini, derin dostluk ve sevgi gerektiren süreçlerini organize etmek zorundasın. Bunları organize etmezsen şuna dönüşüyor. yedi yirmi dört işim var ve neyi hiçbir şey yapamıyorsun ve neyi yapabildiğine emin değilsin.
Ama hiçbir şey yapamıyorsun.
Çünkü beklentiyi kendinden çok yükseltmişsin. O yüksek bir beklentinin içerisinde devamlı jölenin içerisinde koşmaya çalışan adam gibi hissediyoruz kendimizi. Bundan çıkmanın kuralı şu: özdisiplin mevzusunu profesyonelce yukarıdan aşağı ele almak.